Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde elektriksel direnç ve elektriksel direncin bağlı olduğu faktörleri işleyeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle direncin ne olduğunu öğrenelim. Direnç arkadaşlar karşı koymaktır. Direnç, karşı koymak. Kelime anlamı olarak direnç, karşı koymak. Peki bu elektrikte nasıl oluyor? Şu şekilde. Arkadaşlar şu iletken bir tel olsun arkadaşlar. Bunun üzerinde elektrik akımı ilerlemeye çalışıyor. Ama buna karşılık bu telin içerisinde ne vardır? Atomlar vardır değil mi? Elektronlar, atomlar vardır. Şunları şöyle bir gösterelim. Bunlar da buna karşı koyacaktır arkadaşlar. Gitmesine engel olacaktır. Olmaya çalışacaklardır. İşte eğer ki engel olamıyorlarsa, yani çok engel olamıyorlarsa diyelim. Çok engel olamıyorlarsa bu çok güçlüymüş. Şöyle gösterelim. Çok güçlüymüş. İlerliyor. Çok güçlü ama şu küçücük bir şeymiş gibi, incecik bir şeymiş gibi gelmiş olsun. Bu durumda bakın elektrik, bu elektrikte elektrik enerjisi. Nereden gidiyor? Bir yolun üstünde. Bakın bir iletken üzerinden gidiyor. Peki bunun direnci fazla mı? Karşı koyduğu için bak karşı koymaya biz ne dedik? Direnç dedik. Her madde karşı koyar arkadaşlar. Her maddenin bir direnci vardır. Her maddenin bir direnci vardır. Ama bu direnç büyük müdür, küçük müdür? Bu da maddeden maddeye göre değişir. Bir demirin direnci farklıdır, bakırın direnci farklıdır. Bu direnç ne kadar az ise elektrik o kadar iyi ileteceği için, daha fazla ileteceği için bundan dolayı iyi bir iletken olmuş olur. Eğer ki direnç fazla ise bu durumda bu maddenin iletkenliği azalmış, yalıtkanlığa doğru gitmiştir. Şimdi buraya baktığımız zaman şuradaki direncin daha küçük olduğunu görüyorum. O zaman ben buna ne diyorum? İletkendir diyorum, öyle değil mi? İletkendir diyorum. Direnmekten gelir. Mesela düşünün ki bir masa var burada. Bir kişi bunu almış itiyor. Şöyle bunu itiyor. Şöyle bir masanın bacakları. Bunu iterken diğeri de diyor ki hayır ben bu tarafa itmeni istemiyorum diyor. Şu tarafta, bu tarafta kalacak diyor. Bunun üzerine bu da itmeye başlıyor. Bakın birbirlerine ne karşı uyguluyorlar? Direnç uyguluyorlar. Peki bunu elektrik olarak kabul edecek olursak elektrik enerjisi, bu ise maddemizin direnci. Direnç. Şimdi arkadaşlar eğer ki burada direncimiz küçük ise Eğer ki direncimiz küçük ise ne yapacaktır? Şuradaki arkadaşın dediği gibi bu masa buraya gelecektir. Bu masa buraya gelecektir. Peki bunu yaparken şuradaki arkadaşımız itmeye çalışıyor ya, yorulmayacak mı? Yorulacak. Bu yorulma sonucunda vücudu da ısınmayacak mı? Siz bir şey itmeye çalışın. Karşınızdaki de size karşı koysun. Ne yapacaksınız? Bir süre sonra ısınmaya başlayacaksınız değil mi? Enerjinizin bir miktarı ısı enerjisi olarak yayılacaktır çevrenize arkadaşlar. İşte elektrik enerjisinde de bu vardır. Eğer ki direnç çok güçlü ise bir enerjinin bir miktarını ısı olarak kaybedecektir. Ama direnç çok güçlü değil, çok zayıf ise, şimdi daha da zayıflatalım şunu. Şu elektriği aslında silmeseydik de olurmuş. Şimdi başka bir şey üzerinde tekrar gösterelim arkadaşlar. Şu masa olmuş olsun. Gene bu benim elektrik enerjim. Bu sefer daha güçlü çizdim arkadaşlar. Burada ise şu olsun, direncim olsun. Ama direncim ne? Çok küçük. Ne yapacaktır? Bu masayı buraya doğru itecektir, öyle değil mi? Şimdi burada peki çok ısı olacak mı? Hayır. O zaman enerjimi kaybetmeyeceğim demektir. O zaman direnç ne kadar küçükse ben elektrik enerjisini o kadar rahat iletebilir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu kavramı ilk kim bulmuştur? Arkadaşlar bu kavramı Simon Ohm bulmuştur. Simon Ohm. Bakın şurada yazıyor. Gösterelim. Birazcık daha yaklaştırsaydık. Şu kısımları henüz daha geçmedik. Arkadaşlar Simon Ohm bulmuştur. Bundan dolayı direncin birimi de Ohm'dur. Şöyle belirtelim. Simon Ohm bulmuştur. Demek ki elektriksel dirence sahip olduğunu keşfeden bilim insanı Simon Ohm'dur. Bundan dolayı da arkadaşlar direncin birimi Ohm'dur. Çünkü adamın soyadı Ohm. Direncin birimi Ohm'dur ve R harfiyle gösterilir. Büyük R harfiyle gösterilir arkadaşlar. O zaman büyük R yazalım. Büyük R ne demektir? Direnç demektir. Birimi nedir? Ohm'dur. Peki Ohm hangi sembolle gösterilir arkadaşlar? At nalına benzeyen bir sembolle gösterilir arkadaşlar. Bu da Ohm'un sembolüdür. Peki Simon Ohm ne demiştir? Simon Ohm arkadaşlar maddelerin elektriksel dirence sahip olduğunu bulmuştur. Aynı zamanda bir telin direncinin, şunu da bilmeniz gerekiyor. Direnç nelere bağlıdır?
Arkadaşlar bir kere maddenin cinsine bağlıdır. Yani altın mı, gümüş mü, bakır mı, bunlara bağlıdır. Mesela gümüş bakırdan daha iyi bir iletkendir. Neden? Çünkü gümüşün direnci bakıra göre daha azdır. O zaman maddenin cinsine bağlıdır. Maddenin cinsine. Bunları lütfen not alın. Cinsine, yani altın, virgül, gümüş, hangi maddeden yapıldığı önemlidir. Devam ediyorum. Başka neye bağlıdır arkadaşlar? İletkenin kalınlığına. Kalınlık. Kalınlığa arkadaşlar dik kesit de diyebilirler, kesit de diyebilirler. Dik kesit. Kalınlık, kesit. Dik kesit. Dik kesitine de bağlı olabilir. Diğeri ise yine aynı şekilde iletkenin boyuna bağlıdır. Boyuna bağlıdır. Bağlıdır demişim ama bağlıdır. Bağlıdır arkadaşlar. Demek ki direnç karşı koymak şeklinde düşünebilirsiniz. Direnç R harfiyle gösterilir. Birimi ohm'dur. Direnci ne etkiler? Direnç nelere bağlıdır? Arkadaşlar bir iletken telin cinsine bağlıdır. İletken maddemin kalınlığına bağlıdır. Üçüncüsü ise iletken maddemin boyuna bağlıdır. Bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Direnç nelere bağlıdır? Maddenin cinsine, iletken telin kalınlığına ve iletken telin boyuna bağlıdır. Şimdi isterseniz bunları görelim. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 şık olarak vermiş zaten. <clears throat> Şimdi geçelim. Birinci durum, ikinci durum ve üçüncü durum olarak isabet defterlerinizde yer alıyor arkadaşlar. Bakın şuraya. Şimdi arkadaşlar burada görüldüğü üzere bir iletkenin boyu. Şimdi boyu arkadaşlar L harfiyle gösteriyoruz. Boy. L harfiyle gösterilir. Büyük L de olabilir, küçük L de olabilir. Sorun değil. Yanında, harfin yanında herhangi bir sayı yazmıyor ise bunu 1 diye alacaksınız. Burada ise 2. Şimdi şöyle düşünün. Şu zaten bakır diye gösterdiği şey sizin iletken maddeniz arkadaşlar. İletken maddeniz. Şimdi elektriği gene bir çocuk gibi düşünelim. Elektrik bir çocuk. Şimdi arkadaşlar buradan bu çocuk koşmaya başladı. Yine aynı şekilde buradan da koşmaya başladı.
Şimdi hangisinde bu çocuk daha çabuk yorulacak ve ısınacak arkadaşlar? Bakın burada 1 kilometrelik yol koşacak. Şunda ise 2L demiş. Yani 2. 2 kilometrelik yol koşacak. Hangisinde daha çok yorulacak? Tabii ki bunda daha çok yorulacak. O zaman diyorum ki bunun direnci daha fazladır. Direnç fazla. Bakın yol gibi düşünebilirsiniz. Zaten uzunluk da yol demek değil midir? O zaman diyorum ki bir iletkenin boyu arttıkça direnci de artar. İletkenin boyu arttıkça, boy arttıkça ya da uzunluk arttıkça da diyebilirsiniz. Arttıkça direnç artar. Bunlardan ayrı ayrı soru gelir arkadaşlar, bilginiz olsun. Demek ki iletkenin boyu arttıkça direnci de artar. Bunu bir insan gibi düşünebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, insan gibi düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. İkinci durumda bir bakalım. İkinci durum ise şunu söylüyor arkadaşlar. Bakın şimdi. İkinci durum. Şöyle birazcık daha yukarı alsaymışız daha iyi olurmuş sanırım. İletkenin kalınlığına bakalım. Kalınlığa aynı zamanda ne denir demiştik? Kesit alanı da denebilir ya da birim kesit alanı da diye denilebilir arkadaşlar. Burada kalınlığına baktığımız zaman bakın boyuna ne dedik? L. L boy demektir ya da uzunluk demektir boyu. Kesit alanı ya da kalınlığı diye düşünebilirsiniz. Hangi harfle göstermiş? S harfiyle göstermiş. Gene bir çocuk düşünün. Şimdi buradan geçmesi gerekiyor. Buradan mı çok daha rahat geçer yoksa şuradan mı daha rahat geçecektir diye hayal edin. Bunu bir tünel diye de düşünebilirsiniz. Ya da bir kapı olarak da düşünebilirsiniz. Burada küçük bir kapı var. Burada kocaman bir kapı var. Hangisinde çok daha rahat geçecektir? Tabii ki kapısı büyük olan yerde çok daha rahat geçecektir. Ama buradan geçerken ne yapacak? Zorlanacak, terleyecek, ısınacak değil mi? O zaman diyorum ki iletkenin kalınlığı arttıkça, kalınlık bakın şurasıydı, kalınlığı arttıkça ne yapıyordu? Direncim azalıyor. Burada hangisinde direnç daha fazla? Burada direnç daha fazladır. Öyleyse yazıyorum. Kalınlık arttıkça direnç azalır. Şimdi arkadaşlar burada şöyle de düşünebilirsiniz. Ben size bir formül de vermek istiyorum ama şunu da sakın unutmayın. Arkadaşlar bunu unutmamanız lazım. L boy demektir ya da uzunluk. Uzunluk. Sizin boyunuz neyi gösterir? Sizin uzunluğunuzu gösterir. Bunun gibi de düşünebilirsiniz. Burada S neyi gösterir? S kalınlığı gösterir ya da kesit. Birim kesitte gösterebilir diyebilirsiniz kalınlık. R eşittir. Formül olarak yazacak olursam R eşittir L bölü S'den direnci bulabilirsiniz. Niye L bölü S? <clears throat> Kalınlık arttıkça ne yapıyordu? Direnç kalınlığı arttıkça direnci azalırdı, öyle değil mi? Kalınlık arttıkça direnç azaldığı için ters orantılı, ters orantılı olduğu için bölüm çizgisinin altına yazdım. Ama uzunluk arttıkça direnç de artıyordu. Bunlar ise doğru orantılıydı. Bundan dolayı L bölü S'yi aklınızda tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada öyleyse bu formüle göre şuranın direncini hesaplamak istiyorum. Yanında bir şey yoksa 1 diye alacaktık. Burada R1 demiş. Biz de R1 diyelim. R1 eşittir. L burada kaç arkadaşlar? 1. 1 bölü S kaç? Yani alanım kaç? Kalınlık 1. O zaman R1 burada kaçtır? 1 bölü 1'den 1'dir. R2'ye bakalım şimdi de. R2. Neydi formülün? L bölü S. L burada kaç? 1. 1 bölü <clears throat> kalınlık kaç? 2. 1 bölü 2'den 0,5. Hangisinin direnci daha fazlaymış arkadaşlar? R1'in direnci daha fazladır. Arkadaşlar bu formül birçok yerde işinize yarayacaktır. Lütfen formülü uygulamaya ve öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi bir üste tekrar geçelim isterseniz. Bir üste geçelim. Burada da gene aynı formülü uygulayalım arkadaşlar. Tabii ben bunu durdurabilirsem. Şimdi arkadaşlar burada formülümüz neydi? R eşittir L bölü S'ydi. Bu durumda R1'i bulalım. R1 bakın şurası R1 diye yazmış. L bölü S. L kaç burada? 1. 1 bölü 1'den kaç çıktı? 1. Buraya bakalım. R2'yi hesaplayalım. R2 eşittir L bölü S'den. L burada kaç? 2. 2 bölü 1'den S burada 1 çünkü yanında bir şey yazmadığı için. Ne oldu? 2 bölü 1'den 2'dir. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın şuraya R2 büyüktür R1. Biz ne bulduk? R2 büyüktür R1'i bulduk. Yani formül gerçekten çok işimize yarayacaktır. Mutlaka bu noktaya dikkat edelim arkadaşlar.
Şimdi geçelim. Üçüncü bir kısmımız vardı. Demiştik ki direnci, işte uzunluk, kalınlık ve de ne ilgilendiriyordu? Maddenin cinsi. Hangi maddeden yapılmış? Bakın kalınlığı ve uzunluğu aynı olan maddeler. Ama şurada bir şey vermiş olması lazımdır. Onu vermiş. Bakır vermiş ve demir vermiş. Arkadaşlar bu tür sorularda hani size mutlaka hangisinin direncinin daha yüksek olduğu verilecektir. Yani sen kalkıp bakırın mı daha fazla direnci, demirin mi daha fazladır diye düşünmene gerek kalmayacaktır. Burada bakırla demiri karşılaştıracak olursam direnci büyük olan demirdir. Bakırın direnci azdır ki iletken tel olarak kullanıyorum. Aksi takdirde direnci fazla olsaydı, eğer bakırın direnci fazla olsaydı bu durumda ne olacaktı? Elektrik enerjisi ısıya dönecekti. Bu da benim için tehlikeli olur. Hem de elektrik enerjimin bir kısmını kaybetmiş olurdum. Bundan dolayı elektrik tellerinde direnci çok yüksek olan değil, direnci çok düşük olan iletkenler kullanılır. Eğer ki bir maddenin direnci yok ise biz buna süper iletken diyoruz. Ama şunu da belirtelim, her maddenin bir direnci de vardır arkadaşlar. Burayı da anlattıktan sonra isterseniz ampullere bakalım. Ampul. Arkadaşlar ampulde olan şey şudur. Şunu yaklaştıracak olursam hatta. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir ampul. Ve dursa tam olacak ampul. Bizim biraz ampul yaramaz çıktı. Şimdi arkadaşlar ampulün yapısına baktığımız zaman bakın arkadaşlar iletken metal tellerim var. Değil mi? Şurada şöyle filaman var. Filaman. Filamanın ortasında ise ne vardır arkadaşlar? Tungsten metali vardır. Tungsten. Şu ince kablo. Tungsten metali. Neden tungsten kullanılmıştır? Arkadaşlar şöyle silelim. Siz daha net bir şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar bu tungsten metalin özelliği şudur. Direnci çok yüksektir. Direnci çok yüksek olduğu için de üzerinden elektrik geçerken çok fazla ısınır ve kızarır. Ve bundan kaynaklı olarak da ışık enerjisi ortaya çıkıyor. Ama ısı da çıkıyor mu? Ampuller bir süre yandıktan sonra ısındığını görmüş olacaksınızdır arkadaşlar. Demek ki tungsten metalinin kullanılma sebebi neymiş? Direncinin yüksek olmasıdır arkadaşlar. Bu da gene aynı şekilde soru olarak gelebilecek tarzı konulardan bir tanesi. Peki bu cam ampulün içerisinde hiç çava var mıdır? Arkadaşlar ampulün içerisinde argon gazı vardır. Argon gazı. Bu da argon gazı Ampulün flaman direnci büyük ve tungsten metalinden yapılmıştır. Bunu da belirtelim. Flaman telini belirtmemiştik. Ampulün içerisinde o zaman diyoruz ki argon gazı vardır. Flaman teli aynı zamanda tungsten metalinden yapılmıştır. Tungsten metali çok güçlüdür. Direnci çok güçlüdür arkadaşlar. Hani ampul patladı dediğimiz şey aslında nedir biliyor musun? Şu tungsten metali çok ısınmıştır. Isındıktan belli bir süre sonrasında şu tel kopar. Bu tel koptuğu zaman da siz ne diyorsunuz? Ampul patladı diyorsunuz. İşte ampulün patlama olayı bu olmuş oluyor arkadaşlar. Bugün dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Şuradan şu soruyu yapmak istiyorum. Öyle geçelim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi devre verilmiştir. Hani pilin sembolü nasıl veriyorduk? Daha önceki senelerde görmüştünüz zaten. Eksi uç kısadır. Artı uç ise uzun çizgiyle gösterilirdi arkadaşlar. Eksi uç, artı uç. Artı ucun uzun çizgi olduğunu şöyle de düşünebilirsiniz. Eksi yazarken tek bir çizgi kullanıyorum ama artı yaparken iki çizgi kullanıyorum. İşte eksiyi gösterirken kısa bir çizgi, artıdaki iki çizgiyi birleştirdiğinizi düşünün. Üst üste birleştirdiğinizi düşünün. O zaman ne yapacaktır? Uzun olacaktır. Bundan dolayı artı ucu uzun çizgi, eksi ucu kısa çizgiyle gösteriyorum. Ampulü nasıl gösteririm devrede arkadaşlar? Bir devrede ampulü arkadaşlar yuvarlak, ortası çarpı şeklinde gösterebilirsiniz. Bu da ampul olduğunu gösterir. Bakın altta telin iletkenliğini vermiş. Gümüş, bakır, alüminyum demiş. Bunlardan en iyi iletkenmiş hangisiymiş? Gümüşmüş arkadaşlar. En iyi iletken gümüş olduğuna göre arkadaşlar burada gümüş telden gidecek 2 numarada parlaklık çok fazla olacaktır. Ardından bakır. En az parlak olan yer ise alüminyum olacaktır arkadaşlar. Bunu neye göre belirledim? Şuradaki iletkenliklerine göre belirledim. Gümüşün iletkenliği çok fazlaysa direnci nedir? Azdır. Gene aynı şekilde alüminyumun iletkenliği şunlara göre az olduğuna göre direnci fazladır diyorum arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.